Hepinize merhaba arkadaşlar. Enes Türk'ün bir videosuna daha hoş geldiniz. <clears throat> Bugün sizlerle beraber sinir bozucu oyun oynayacağız. Hadi oyunumuza başlayalım. Yani şimdi bakın, trolleyecekler işte, gördüğünüz gibi trollendik. Bunu iki seri olarak çekeceğim. İsterseniz ikinci serisini o zaman like atın. Ha, yemem. Bunu hakikaten bununla sinirden telefonu parçalayanlar var arkadaşlar. Hayır. Çok zor ama neyse. Ha, zıplayacağım, anladım. Oo. Yemeyiz aga. Tamam. Tuşa basınca yeniden doğuyorsunuz. Ha, ben bu bölümü... Bakın arkadaşlar, bazen de ölmelisiniz bölümü anlamak için. Gördüğünüz gibi ben öldüm ve bütün bölümü sırrını çözdüm. İkinci bölüme geçelim. Normal normal gidiyoruz değil mi? Orada beni trollemek istedim ama normal zıpladım. Sen arkadaşlar izliyorsunuz ve abone olmuyorsunuzsa abone olun. Sinirden ölüyorum ya. Sinirden konuşamıyorum artık. Gel. Ha. Gel. Hop. Oh, şükürler olsun. Ha, bilmeyerek atladım arkadaşlar. Gel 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 gel. Hop, açık alana çağırdım. Hadi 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 hadi, hadi çabuk ol. La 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 la. Son anda. Aa, atladım. Gel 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 gel. Korktum arkadaşlar. Şimdi kaçıncı? 3. Arkadaşlar ben buna geçerim. Bu arada bu çok kolay. Ha, bu mu hileniz? Gerçekten bu kadar mıydı ya? <clears throat> Üçüncü bölümdeyiz yani, biraz zorlasanız diyorum.
Çok zor. <laughs> Arkadaşlar, zorlansanız da dedikten sonra kaybetmem. <clears throat> Bilerek atladım galiba. O beni itti, ben de oradan koştum. Ha, anladım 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 anladım. Sonra arkadaşlar düşüyorum. Şimdi sen, hayır, sen gidecektin, ben de çıkacaktım, biliyordum ya. Hadi. Gidiyoruz. Haydi. Arkadaşlar, oyun ismini merak ediyorsanız yorumlara yazacağım. Bu arada ben Poki'den oynamayı tercih ettim de. Arkadaşlar, basıyorum arkaya gidiyor. Bir dakika. Bir oynadık. 2, 3, 4'teyiz galiba. 4'ü geçtik mi? Hayır, 4'teyiz. Arkadaşlar, bu arada ben size söylemedim ama aslında ben bu oyunu oynamıştım. Sadece sıkıldığım için video çekmek için. Ama siz bilmiyordunuzsa sizin için heyecanlı kaçırmayayım. Telefon düştü ya. Ha, üsttekini almayacağız. Üstteki bu alttakini düşünüyor. Düşürüyor. Konuşamıyorum nedense. Aa! Anladım. Çabuk çabuk zıplayacağız. Neyse. Hop hop hop. Hiçbirini almayacağım. Hop hop. Trollolololololololol. Trollolololololololol. Bunları alınca gördüğünüz gibi direkten ölüyorum. Kaç bölümünü oynayacağım bilmiyorum. Kaç bölümünü oynuyorum? Kaçıncı bölümdeyim? 4. 4 dediğim 5 miydi yoksa? Evet, 4, 5. bölümdeyim. O zaman 7. bölüme kadar oynayayım. Bu arada arkadaşlar ters köşe oluyoruz. Yani bunda ters tuşlara basmalıyız. Gördüğünüz gibi düz tuşlara basınca ölüyorsunuz. Zıplama dışında diğerleri ters oluyor. Gördüğünüz gibi zaten siyahlaşıyor. Bakın ben buna basınca hareket böyle diyor.
Aa, buna basınca indirip kaldırabiliyorum. Anladım. Tayra. Yakınlaşayım, ölmeme ihtimali. Ters oynamak da çok zormuş arkadaşlar. Ha, düzeldi şükür. Aa, şimdi de double jump'ım var. O zaman anladım. Ha. Anladım. Hala mı double jump'ım olacak? Ha, normal. Ama bu sefer de ters. Ya. Aa, orada düz oluyor. Anladım. Mesela anlatayım mı arkadaşlar? Bakın gittim ya. Şimdi düzeldi. Ters oldu. Düzeldi. He. Bu. Kaçıncı bölümdeyim saymıyorum. Ben şurada duyayım, bana bir şey olmasın dedim. Oyun tahmin etmiş, hile yapacağım. Hayal etseniz arkadaşlar, şimdi kapıya giriyorsunuz. Anladım şimdi ya. Bana şimdi. Bana 10 dakikalık uzatırım belki video. Belki de 10 dakikadan çok, bilmiyorum. Sinirleniyorum arkadaşlar. Sizi tavsiye etmem hiç bu oyunu. Çünkü hakikaten sinirde çıldırtan bir oyun. Yani telefonunuzu Emirhan Kuru gibi kırma ihtimaliniz var. Hayır, ölüyorum. Bu arada sonuncu hileli galiba ya. Çünkü normalde böyle normal olamaz. Zaten normali sinir bozucu. Oo, zıpladım. Hadi hadi hadi. Hadi, gördünüz mü arkadaşlar? Direkten oradan zıplamalısınız. Ne oldu lan? Neyse. Arkadaşlar hiçbir şey demeyeceğim dersem kızarım kızarım. 10 dakikadan kısa mı tutarım bilmiyorum. Uzun mu yani? Çünkü 10 dakikadan uzun tutarsam bir daha video gelmeyebilir bu kanala. Ya da ablamalı kanalı.
Ne oldu? Daha zorlaştı. Ha. Ha. Demek ki beklemeliyim. Ha. Ha. Arkadaşlar, FNAF videosu yakında gelecek. Eğer gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Korkuttu ya gözümü arkadaşlar. Onun için öldüm. Bayağı bir sessiz durdum bu arada, özür dilerim. Neyse arkadaşlar. Bu son turumuz olsun. Videoyu kapatalım. Korkmayacağım. Heh, tamam. Bitsin bu bölüm, daha bitmedi bu arada. Bitmesi şey oluyor işte. Onun üstünde duracağım, anladım. Bitince kapı görecek. Kapı göreceğiz. Kapı göreceğiz. Kapı görmek istemiyorum. Kapı, hayır hayır. No kapı. Bitti arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Güle güle. Bay bay.